Bismillahirrahmanirrahim. Hamdelillah ve salaten ve selamen ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, güzel bir Ramazan akşamında yine birlikteyiz elhamdülillah. Bu akşamki kısa sohbetimiz eşrefi mahlukat, insan hususunda olacak. Büyüklerin Hazreti İnsan diye taltif buyurduğu mükerrem bir varlık. Cenab-ı Hakk'ın eşrefi mahlukat diye taltif buyurduğu yaratılmışların en şereflisi. Alemin kendisi, kendisinin de alem için musahhar yaratılmış, kendisinin de Allah için musahhar yaratılmış olan bir varlık. Kıymetli kardeşler, Allah Celle Celaluhu, Bismillah, لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ takvim buyuruyor. Yeminle başlıyor. Andolsun ki biz insanı en mükemmel bir şekilde, bir surette, bir kıvamda, bir formatta, bir potansiyelde yarattık. İrade sahibi, tercih ehli, seçme hakkına sahip. Elhamdülillah. Tabi bu bir makamdır, insanlık makamı. Devamında ise ثُمَّ رَدِدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلٍ. Kim ki bu makama sahip çıkamazsa, bu verdiğimiz rütbeye, insanlık rütbesine sahip çıkamazsa, onu aşağıların aşağısına atmayı biliriz diyor Cenab-ı Hak. İnsanoğlu mükemmel bir varlıktır. Üzerine yazılmış, çizilmiş ana tema insandır. İnsanın ana konusu yine insandır. En çok merak etmiş olduğu organı beyindir. Beyin kendisini araştırmaktan heyecan duyar. En çok tedirgin olduğu, korktuğu da yine kendisidir, kendi beynidir. İnsanoğlunun uzuvlarını araştırmak ayrı bir tarafa, bir de gönül dünyası vardır mesela. Bizim duyu organlarımız vardır değil mi? İşte beş duyu organımızdan bahsederiz. Görmek, konuşmak, dokunmak, duymak gibi. Bir de bizim gönül duyu organlarımız vardır. Mana dünyasının organları vardır. His, düşünce, tepkiler, üzüntü, sevinç, heyecan. Bunlar da birer organdır. İşte psikologların ifadesiyle sonradan eklenen organlar vardır insan vücuduna. Karakter gibi, huylar gibi, değil mi? Alışkanlıklar gibi bunlar da sonradan eklenebilen organlar. Nasıl bir makina, nasıl mükemmel bir cihaz ki hem ekleme yapılabiliyor, hem çıkarma yapılabiliyor, artırılabiliyor, azaltılabiliyor. Yani bir standartı yok. Standartı yok. Bir standartımız var. Onu da Zikri Hakim belirlemiş Kur'an-ı Kerim. Takva ehli olmak. En mükemmel standart takva ehli olmak.
Kıymetli kardeşlerim, Şeyh Galip hoşça bak zatına, kim zübde-i alemsin sen, merdûmi dide-i ekvan olan Adem'sin sen buyuruyor. Kendine iyi bak diyor, kendini iyi dinle, seyret, kendine yolculuk yap adeta. Çünkü sen sıradan bir varlık değilsin. Koskoca kainatın, makro kainatın mikrolaştırılmış, çip haline getirilmiş şeklisin diyor. Evet, insan, mükemmel bir varlık insan. Bilim insanlarını, ilim insanlarını hayrete düşüren, bütün sanatkarları, bütün ustaları kendisine hayret ettiren, saygı durduran, saygı göstermeye mecbur kılan bir varlık. Sanata bakıp sanatkarı görmektir esasında. İnsanın mükemmelliği yaratanın, yaratıcının mükemmelliğinden kaynaklı kıymetli kardeşlerim. Örneğin kendimizi incelediğimizde bir kalbimiz var değil mi? Kalpsiz insan yaşayamaz. Bir et parçası baktığınızda, peki kalbin atışları var, onun bir sayısı var, dakikada pompaladığı kan var. Peki bu atışların gücü nereden geliyor? Bu kalp bu enerjiyi nereden alıyor? Bugün tebabet ehli diyor ki kendinden. İlahi yaratıcı start verdi, başlattı, dur deyince duracak kalp atışları. Ve beyinle kontrol ediliyor. Beyin sinyalleriyle kontrol ediliyor istemsiz hareketlerimiz. Nefes almamız, sindirim sistemimiz, kalp atışlarımız, bunlar beyinle beraber kontrol edilebilen hareketler. Ama atışı kendinden, enerji kendinden. Tıpkı ne gibi? Suyun ıslaklığı gibi, güneş ışığının, ateşinin kendinden olması gibi. Bu neyin delilidir? Allah'ın varlığının kendinden olmasının delilidir kıymetli kardeşlerim. Beyin dediğimiz bir organ. Amerikalı bilim adamları beyin yapmak için bir hesap çıkarırlar. Bir maliyet üç yüz trilyon dolar gibi bir maliyet. Tabii bu üç yüz trilyon doları harcarız diyorlar ama şu an insan beyni kadar da mükemmel çalışma garantisi de vermiyorlar. Yıl bin dokuz yüz beş araştırmalar insan beyninin yüzde beşini kullanmadığını, yüzde doksan beşini kullandığını söylüyor. Yıl iki bin on beşlere geldiğinde ise insan beyninin, yine bilim adamları insan beyninin yüzde doksan, yüzde seksen civarında kullanılmadığını, yüzde beş ila yüzde yirmi arası bir kullanmadan bahsediyorlar. Yani teknoloji ilerledikçe beynimizi daha az kullandığımızı söylüyorlar. Evet, bu konuda beyninin tamamını kullandığını söyleyenler var. Fakat şunu ıskalamaya, ıskalamamamız lazım. Şöyle ki beynimizde nöronlar var değil mi? Sinir uçları, hücreler, çalışan işçiler, askerler ne derseniz. Bir nöronun kapasitesi altmış dört gigabayt.
altmış dört gigabaytlık bir nöron, bunda bizde milyonlarca var. Doğduğunda insan seksen milyon nöronla doğuyor. Düşünebiliyor musunuz anne karnından dünyaya gelince? Bir nöronun kapasitesi, bir nöronun kapasitesi altmış dört gigabayt. Hafızlık yapan, yani Kur'an'ın altı bin iki yüz otuz altı ayetini ezberleyen bir kişi altmış dört gigabayttan sadece yirmi beş otuz megabaytını dolduruyor. Ve bundan milyonlarcası var. Şimdi beynimizin tamamını kullandığımızı düşünüyor muyuz? Tabii ki hayır. Evet, herkes seviyesince kullanıyor. Örneğin kalbimizin mükemmelliği, diğer organlarımızın, bu da et parçası, kulak, burun da et parçası, dil de et parçası. Allah buna duyacaksın diye görev vermiş. Buna koklayacaksın, dile tat alacaksın. Hiç siz bir çiçeği koklamak için burnuna çiçeği uzatan birini gördünüz mü? Burnun görevi koklamak. Her uzvun, her azanın bir görevi var. Bir laboratuvar taşıyoruz mesela. Bugün kovid on dokuz virüsünün dört günde teşhis tanı süreci var. Tebabet ehli böyle diyor. Dört gün içerisinde sonuç verebiliyoruz diyorlar. Ama bir laboratuvar düşünün ki kaşığın ucunu dilinize dokundurduğunuzda hemen tahlil sonucu, tuzlu mu, tatlı mı, ekşi mi, acı mı hemen sonuç verebiliyor. Mükemmel bir laboratuvar taşıyoruz. Değil mi? İnsanın mükemmelliğinin başka bir boyutu da başka hiçbir insana benzemiyor olması. Benzemeyecek olması da aynı zamanda. Hazreti Adem'den kıyamete kadar gelecek bütün insanların ayrı bir güzelliği de hiçbiri birbirine benzemiyor. Neleri benzemiyor? D N A'ları benzemiyor, korneaları benzemiyor, parmak uçları benzemiyor, dil dokusu benzemiyor, kulak içi benzemiyor. Duygu, düşünce dünyası ki hiç benzemiyor zaten. Dünyaya bakış açısı benzemiyor. Mevla'yı tanıma şekli, formatı benzemiyor. Peygamber olan sevgi seviyesi, dozu benzemiyor. Anneye babaya olan ilgi alaka, insana bakışı, kainata bakışı hiçbiri birbirine benzemiyor. Bu kadar farklılığın arkasında ne var? Halik-i Zülcelal'in mükemmel yaratma kudretini görüyoruz. Çeşitliliğini, sonsuzluğunu görüyoruz. Evet, yani yaratılana bakıp yaradanı görmek, sanat, sanata bakıp sanatkarı görmek. Bir kalp taşıyoruz örneğin kıymetli kardeşlerim. Dakikada yetmiş defa atan, yetmiş defa altmış yetmiş arası çarpan bir kalp atışından bahsediyoruz. Bu bir saatte dört bin iki yüz yapar. Bir günde, bir günde yüz bini aşkın bir kalp atışından bahsediliyor. Bir dakikada ortalama yetişkin bir insan bir dakika içerisinde beş ila altı litre arası kalbi kan pompalar. Bir dakikada beş ila altı litre arası. Bu bir saatte üç yüz litre yapar. Düşünebiliyor musunuz? Bir gün içerisinde yaklaşık yedi bin iki yüz litre yapar. Bir de e, kanın sudan farkı yoğunluğudur.
daha ağırdır. Bu da içimizde büyük şelalelerin olduğunu gösteriyor. Devasa. Ortalama yetişkin elli altmış yıl yaşamış bir insanın on bin ton, on bin tanker, on bin bu petrol tankerlerinden on bin tanker kan taşıdığını düşünebiliyor musunuz? Biz nasıl mükemmel bir varlıkmışız. Cenab-ı Hak Peygamberimize ilk oku emrini getirdiğinde devamındaki ayet manidar. Bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Allah hemen ilk ayetlerde yaratmadan bahsediyor. Yani nereden geldiğini, nereye gittiğini tanı, bil demektir. Biz kaç yaşındayız ortalama? Kimimiz otuz yaşında, kimimiz kırk yaşında, kimimiz on yaşında, kimimiz altmış. Peki doğumumuzdan bir yıl önce annemizin karnındaydık. Ondan önce neredeydik? Hiç düşündük mü mesela? Örneğin otuz yıl yaşamış bir insan, otuz yaşında olan birisi otuz üç yıl önce neredeydi? Bir fikri var mı? Alemi ervah diye biliyoruz değil mi? Bize anlatıldığı kadarını bile biliyoruz. Bu mükemmel varlık tesadüfi yaratılmış olabilir mi? Mümkün değil. Başıboş yaratılmış olabilir mi? Bu da mümkün değil. En küçük bir makineyi üreten fabrika onun hemen kutusunun bir köşesine kullanma kılavuzunu bırakıyor. Allah bu mükemmel varlığı kılavuzsuz bırakır mı? Bu kılavuzu bize anlatacak adeta servis görevlisi olmadan olur mu? Evet, o kılavuzun adı Kur'an-ı Kerim'dir. O görevlinin adı da peygamberdir. Allah bu mükemmel varlığı başıboş bırakmamıştır. Kendimize dikkatle baktığımızda, aynanın karşısına geçip gözlerimizi incelediğimizde nasıl mükemmel bir cihaza sahip olduğumuzu, kulaklarımızı incelediğimizde, aynanın karşısına geçtiğimizde sadece saçımıza, sakalımıza, başörtümüze, elbisemize bakmaktan ziyade Allah'ın bize verdiği nimetleri saymaya başladığımızda inanın saça sakala sıra gelmeyecek. Başörtüsüne, kılık kıyafete, makyaja, şuna buna sıra gelmeyecek. O kadar mükemmel bir varlık karşısında biz hiçbirini görmüyor. Sadece başörtümüze, saçımıza, sakalımıza, yüzümüzdeki belki en küçük bir sivilceye bakabiliyoruz. Halbuki Allah bir ciğer vermiş, bir nefes alıyorsunuz. Üflediğinizde dudaklarınızın ucunu büzüştürmekle beraber hem soğuk hem sıcak olabiliyor. Nasıl bir klima sistemi bu? Daha birçok özelliği, güzelliği var insanın. Bugünkü sohbetimiz biraz teknik konular oldu ama ümit ediyoruz ki bu mükemmel varlığı, bu insan anatomisini, insan cihazını araştırmak, araştırdıkça Allah'a olan imanımızın pekişmesi, güçlenmesi ve kuvvetlenmesi, inanın bizi imanımızı daha kemale erdirecek, bize bu nimetleri tanıtan Allah'ı, Resulünü daha çok sevdirecektir. Hepsinden öte kendimizi de seveceğiz. Allah'ın yarattığı, verdiği bu insan olma nimetini de sevmiş olacağız inşallah. Bu duygu ve düşüncelerle sizleri Rabbimize emanet ediyoruz. Geceniz hayır, bereket olsun efendim.